Evet, bugün yine çiftlikteyiz. iki bin yirmi Ekim on. Alman kurdu dişi annemiz yine bir doğum yaptı. Şu an altı tane yavrumuz var. Kaldıkları yerler burası. Etrafı korumalı. Hava sıcaklığı gayet güzel. Yavrular için ideal. Gördüğünüz gibi bu da babamız Max. Bakalım yavruların yanına gidiyoruz. Yavruların durumu nasıl? Bunları görmeye altı tane yavrumuz var. Daha cinsiyetlerini bilmiyoruz. Dur. Gördüğünüz gibi dört tanesi burada. İki tanesi de burada yavruların. Yavrular gayet sağlıklı görünüyor. Gece Max'in içeri girmesini istemiyor. Yavruların yanına gelmesini istemiyor. Max de meraklı. Sürekli geliyor buraya. Evet, yavruların gelişimini takip edeceğiz. Şu an yavrular birkaç günlük. Gece Max'in içeri girmesini istemiyor. Saldırıyor ona. Kızıyor. Evet, yavrulara yakından bakalım. Daha cinsiyetlerini de bilmiyoruz. Bakamadık. İki tane yavrumuz bu tarafta kalmış. Dört tanesi bu tarafta kalmış. Evet. Gece o yavruları da yanına almak istiyor herhalde. Oh oh oh. Evet, hava gerçekten yavruların bu yerde kalması için gayet uygun. Her tarafı kapalı. Bir alan yaptık onlara. Evet, gece de yavrularıyla birlikte bir buçuk iki aya yakın bir süre burada geçirecek. Ondan sonra bakalım yavrular yeni sahiplerine gidecekler. Şimdilik görüşmek üzere. Köpeklerin gelişimi hakkında yeni videolar çekeceğiz. Şu anda yavrular fare kıvamında. Gerçekten fare kıvamındalar. Biz de el sürmüyoruz onlara. Şunlara bakar mısınız? Ne kadar ufaklar.
Gece gene kızıyor. Max gene merakla içeri girmeye çalışıyor. Max gerçekten çok yakışıklı bir köpek. Uzun tüylü. Hadi çık Max. Çık. Max gecenin avlamalarına karşı umursamadan içeri giriyor. Şimdilik görüşmek üzere.